Evet arkadaşlar, kısa bir video ile tekrar merhaba diyorum hepinize. Biraz piyasaları değerlendirelim. Hazır endeks zirvede oyalanırken, işlem hacmi artarken, hisselerde tarihi seviyeler yaşanırken neler oluyor, neler olabilir, neler olabileceğine dair tartışmaları biraz dile getirmek istiyorum. Belki beni izleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar bu çeşitli fikirlerden faydalanıp yatırımlarını ona göre yönlendirirler. Bunlar tabii ki benim piyasadan topladığım, açık kaynaklardan topladığım bilgiler genelde. Haberleri analiz ediyorum, yorumcuları dinliyorum, yorum yapanların analizlerine bakıyorum, grafik analiz yapanlara bakıyorum. Grafikten ziyade daha çok haber ve bilanço analizi yapan arkadaşların ve ileriye dönük beklentileri olan arkadaşların yaptığı analizlere dikkat ediyorum. Şimdi gelin bunları bir değerlendirelim. Ama bu arada kanalımı takip etmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Şimdi bakalım neler oluyormuş. Evet, piyasa bugün, ben bu yayını pazartesi günü akşam seanstan sonra yapıyorum ve seanstan sonra oluşan fiyatlar gerçekten çok enteresan. Endeks çok güzel kapanış yaptı. Harika bir seviyede 8304'te kapattı. Günü 8298, 8170, 8000, 7970 gibi dirençlerin hepsinin üstünden ve güzel bir işlem hacmiyle BIST %157 milyar TL, BIST tümde de 200 milyarın üstündeki işlem hacmiyle kapatarak güzel bir kapanış gerçekleşti. Tabii ki tarihi zirvesi orası değil. Tarihi zirvesi şimdi ekrana da yansıtacağım. Daha farklı TL zirvesinden bahsediyorum. TL zirvesini hemen söyleyeyim size. Evet. TL zirvesi 8401, 8400 o civarlarda all time high dedikleri tüm zamanların en yüksek seviyesi. Orayı henüz test etmedik. Yarın oraya çok az bir puan kaldı. 96 puan. 96 puan sabah zaten daha açılışta karanlık odada bile gerçekleşir. Yani ilk eşleşme seansında. Piyasa iyi gözüküyor. Özellikle bazı hisselerde çok ciddi talep var. Hani isimlerini söylemekte sakınca görmüyorum çünkü bunlar BIST 30 hisseleri, yani manipülasyon ya da spekülasyon yapılamayacak hisseler. Mesela Tüpraş, mesela Koç Holding, mesela İşçe, mesela Akbank bugün çok hareketliydi. Ereğli mesela neredeyse tavana gidiyordu. Uzun zamandır bu kadar iştahlı Ereğli alınmamıştı. Hem işlem hacmi yüksekti hem de fiyatında %7 civarlarında prim oldu. Tüpraş da aynı şekilde %7.72 ile kapattı ve günü çok yüksek bir işlem hacmiyle piyasaya çok ciddi bir katkıda bulunarak kapattı. İşlem hacimlerinde de ilk 10'da neler var? Türk Hava Yolları %2.83 primle kapattı ve 10 milyar TL'lik işlem hacmiyle. Onu Ereğli takip ediyor. 10 milyar TL'lik işlem hacmiyle %7 kapattı. Tüpraş onu takip ediyor. 9 milyar 789 milyon TL'lik işlem hacmiyle. O da %7.72 ile kapattı. Ondan sonra Kontur geliyor. %5 primle. İşçe geliyor 5 milyar 800 milyon işlem hacmiyle. Kardemir var. Yine demir çelikler içerisinde hareketli. Kozal bayağı hareket yapmıştı. O da %3,5, %4'e yakın primle kapattı. Akbank %4,5 kapattı yukarıda. Yani bunlar endeksi çok anormal ve pozitif etkileyen hisseler. Aselsan da %4 primle kapattı. O da işlem hacmi yüksek. Sabancı Holding de %2.4 ile kapattı. Koç Holding mesela %3'ün üzerinde 3.27 ile kapattı. Bunlar bizim aylar önce, 2 ay, 3 ay önce hem sosyal medyamızda hem konuşma odalarında hem de kendi platformlarımızda anlattığımız hisselerde bunları işte alıp tutulması gereken, portföyde olunması gereken kısa sürede, yani böyle hisseler için kısa bir sürede 2 ayda 3 ayda çok iyi rakamlara ulaşabileceğini ifade etmiştik. O zamanlar çok inandırıcı gelmiyordu bu rakamlar. Biz bile söylerken çekiniyorduk, acaba çok mu gaz veriyoruz falan diye, ama beklentiler, gelişmeler, enflasyon üzerindeki bilançoların geldiği haller, şirketlerin yeniden değerlemesini yapmaya kalktığınızda ortaya çıkan durumlar, Türkiye'deki emtia ve hizmet fiyatlarının anormal artmış olması ama şirket fiyatlarına bunun yansımamış olması veya bir hissenin minimum olması gereken seviyeyi tartışmamız gibi bir sürü faktörleri bir araya getirdiğimizde bu hisselerin bu fiyatlara gitmesi gayet normal, açıklanabilir bir şeydi. Bunları görenler gerçekten servetlerine servet kattılar, küçük paralarını da büyüttüler, kimi insanlar da sermaye yaptılar. Bu geçiş dönemini bir şekilde atlattılar veya kazanç haline getirdiler. Şimdi önümüzdeki döneme bakmamız gerekiyor. Önümüzdeki dönemde de endeksin 8400'ü geçtikten sonra çok böyle yüksek seviyelere gitmesi beklenebilir. Özellikle bu hafta çok önemli. 8400 işte yarın öbür gün denediğinde kalıcı bir şekilde 8400'ün üzerinde kapanış gerçekleştirecek mi? İşlem hacmi bunu teyit edecek mi? Ağırlıklı ortalamaların üzerinde seyredecek mi? Bunları takip edeceğiz. Eğer bunlar gerçekleşirse ve biri peşi sıra daha pozitif genel ekonomiyle ilgili haberler gelirse ve ekonomi politikalarına yön veren ekonomi yönetiminin uyumu, siyasetle olan uyumu, bürokrasinin iradeyle, idareyle olan uyumu devam etmeye ve bunları görsel olarak da piyasa mekanizması içerisinde propaganda aletleri üzerinden de pozitif yönüyle gözlemlersek, piyasa gözlemlerse endeks tırmanışını devam ettirir. Çünkü endekse alternatif olacak bir şey yok. KKM'den para eksiliyor biliyorsunuz. Kur korumalı mevduattan çıkışlar devam ediyor.
Artı bugün minimum uygulanacak faiz seviyesi de serbest bırakıldı. Daha önce belli bir marjda uygulanıyordu. Artık bu faiz seviyesi de serbest bırakıldı. Dolayısıyla KKM ile ilgili yani her türlü KKM'de kalınmamasına dair teşvik veriliyor ve KKM'den çıkış kademeli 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 gerçekleştirilecek diye bekleniyor. Yani ekonomi yönetimi bu yönde de baskısı var. Bankalar olsun, diğer finansal kuruluşlar olsun. KKM'de duran müşterilerin işte KKM'den normal TL mevduata veya diğer enstrümanlara geçmeleri için bir baskı uygulandığını görüyoruz, işte okuyoruz. Aynı zamanda bankalardan da haber geliyor bu yönüyle müşterilerine tekliflerde bulunduklarına dair. Zaten mevduat faizi de son, biliyorsunuz Merkez Bankası geçen hafta politika faizini 30 baz puanı yükseltti. 30 baz puanı yükselen politika faizleri tahvil faizlerini yukarı taşıdı. Şu an aktif tahvil faizi gösterge olan aktif tahvil faizi bugün itibariyle 28.42 47, 2 yıllık tahvilden bahsediyoruz. Bunun akabinde mevduat faizleri daha yüksek tabii ki. Mevduat faizleri %55, %52, %45 civarlarında dalgalanıyor. Paranıza göre, bağlayacağınız vadeye göre ve paranın nereden döndüğüne bağlı olarak. Dövizden geliyorsa daha yüksek veriliyor. KKM'den geliyorsa daha yüksek veriliyor. Bu şekilde teşvik edilen bir yüksek faizli mevduat ortamı var. Tabii krediler de aynı oranda artıyor. Kredi faizleri de yükseldi. Bu da tüketimi kısıtlıyor. Tüketimi kısıtladığı için fiyatlar üzerinde baskı yapıyor. Bu baskı da enflasyon düşmesine katkıda bulunacak diye bekleniyor şu an önümüzdeki dönemde. Henüz bunun olumlu sinyallerini göremedik. Eğer bu katkı devam ederse, önümüzdeki dönemde bu sıkılaştırma enflasyon üzerine baskı yaratırsa bu sefer de enflasyon düştüğü için reel faiz seviyesi pozitife doğru evrilecektir ve daha etkin bir baskı aracı haline gelecektir politika faizi. Şu an için negatif reel faiz uyguladığı için, daha doğrusu negatif faiz seviyesi uyguladığı için Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve ona bağlı diğer finansal kurumlar, BDDK'ya bağlı bankalar şu an mevduat her ne kadar 50, 55, 45 verseler de bunlar enflasyon beklenecek olan ya da tahmin edilen enflasyonun altında kalıyor. Bu da reel faiz verilmediği anlamına geliyor. Biraz karışık anlattım ama şu an Türkiye'de reel faiz politikası pozitif reel faiz anlamında uygulanamadığı için diğer enstrümanlarla sıkılaştırma yapılıyor. Bir nebze de faizleri yükselterek piyasanın dengesi oluşturulmaya çalışılıyor. Bu doğru bir hareket çünkü öbür türlü sistemi tamamen çökertecek, reel ekonomik faaliyetleri tamamen durduracak bir atağa sebep olabilir diye ekonomi yönetimi bu konuda kademeli hareket ediyor. Belki o şok faiz artışını ilk başta bu politika değişikliği seçimden sonra ilan edildiğinde yapılsaydı bugün daha hızlı yol alınabilirdi ama onlar da birden frene basmak istemediler. En azından bu seneyi kurtarmak istediler. Bu sene tabii ki bir sürü zam, şu bu falan da oluyor ve oldu. Bunlarla birlikte yumuşak bir geçişi hayal ettiler ama Gerçekten ekonomide yumuşak bir geçiş oluyor mu? Dar gelirli, sabit gelirlilerin durumu nasıl? Esnaf, sanayici, iş adamı, ihracatçının durumu nedir? Bu da tabii ayrı bir tartışma konusu. Bunu sık sık okuyoruz ve dinliyoruz çeşitli mecralarda. Onlarda da pek durumlar iç açıcı değil açıkçası. Geçen hafta ne oldu? Geçen hafta Erdoğan ve ekonomi yönetimi Amerika'ya gitti. Erdoğan Birleşmiş Milletler'de konuşma yaptı. İşte o konuşmada çeşitli mesajlar verdi. Çeşitli liderlerle görüştü. Daha önce Batı dünyasında görüşmediği ya da görüşemediği veya görüşmekte siyasi olarak tercih etmediği liderlerle çok samimi pozlar verdiğini görüyoruz. Bu da işte bir politika değişikliği haberi veriyor bize. Bunun yanında geçen hafta yine Mehmet Şimşek Amerika'da çeşitli yatırım çevreleriyle toplantı yaptı. Bu toplantılarda işte Goldman Sachs organize etti ama o toplantılara katılanlar genelde yine Türkiye'den giden iş adamları, yatırımcılar veya Türkiye'nin yurt dışında girişimcileri vasıtasıyla yaptığı yatırımların temsilcileri katıldılar. Biraz kendi kendilerine ağırlamış gibi bir propaganda oldu. Gerçek öyle midir değil midir? Hani çok anlayamadık. Haber detaylarında bunları göremedik. Çok da açıklama gelmedi açıkçası. Ne Yatırım Bankası'ndan ne de organizasyonu yapan diğer bireylerden. Sadece basına yapılan açıklamalar metin olarak okutuldu. Onları da biz okuduk. Onun dışında bu iki toplantı genel olarak başarılı geçtiği söylendi. Yani neye göre başarılı? İşte yatırımcıları çekeceğiz. İleriye doğru vaat verdik. İşte faiz politikası siyasi iradeyle birlikte yapıyoruz. Siyasi irade arkamızda gibi daha uzun vadeli, yani siyasi iradenin aslında ekonomi yönetiminin ardında olduğunu, bir istikrarsızlık beklenmediğine dair bir takım mesajlar verildi. Bunun dışında resmi gazetede geçen hafta bu dönüşüm hesaplarının tarihi konusundaki değişiklik ilan edildi. İşte KKM'den geri dönüşümlerin nereye baz alınarak hesaplanacağına dair bir takım açıklamalar geldi. Bu arada Merkez Bankası faiz artışı yaptı biliyorsunuz aynı hafta. İşte %30'a çıkardı. O da bir geçen haftaki bir gelişmeydi. Onun dışında OECD Türkiye ekonomisinde büyüme tahminini yükseltti bu sene için. Ama 2024 için düşürdü. 3.7'den 2.6'ya düşürdü. Bu sene de 3.6'dan 4.3'e yükseltti. Tabi bu sene seçim harcamaları olduğu için, işte bazı fiyat ayarlamaları olduğu için, ithalatta ve ihracatta bu fiyat ayarlamalarına göre vergi gelirlerinin ve diğer harcamaların yükseleceği için tabii büyüme rakamı biraz olumlu etkilenebilir bundan. Yine de Türkiye ekonomisi canlı, dinamik. Dövizden biraz para ekonominin içerisine enjekte oldu. Bu yönüyle de bakınca ekonominin iç tüketimle büyümesi normal ama önümüzdeki sene iç tüketimi destekleyen kredi kaynakları ve diğer finansal kaynaklar kısıtlanacağı için büyüme olmayabilir. Hatta negatif büyüme de olabilir ama Yatırım bankaları %2-3 gibi büyüme bekliyorlar. Evet, Hazine Maliye Bakanı New York'ta yatırımcılarla bir araya gelmişti. Merkez Bankası 4. faiz artışına imza attı biliyorsunuz. Onu da söylemiştim. ABD Merkez Bankası Fed faizi sabit tuttu ama şahin açıklamalarda bulundu. Piyasalar bundan biraz olumsuz etkilendi. Bu arada uluslararası enflasyon rakamları düşme eğilimi göstermiyor. Bu göstermemesi tabii piyasalarda bir tedirginlik yaratıyor. Yüksek faiz seviyesi faiz arttırmasalar bile bir süre daha devam edeceği beklentisi var. 2024'ü bu yönüyle kaybettiğimizi düşünüyor ekonomi çevreleri ve 2024-2025 yüksek faiz seviyeli bir ortam olmaya devam edecek. Muhtemelen 2026'dan itibaren politika faizlerinde indirimler başlayacak. Bu da demek olmuyor yani hemen 2026 veya 2025 sonu başladı ya da 2024 sonu başladı hemen düşecek anlamına gelmiyor. Kademe kademe azar azar indirimler olacak. Tabii bu yine belli bir seviye, işte kredi kullanırken, mortgage kullanırken, başka bir şey yaparken, araba satın alırken yüksek faiz ödemenize sebep olacak. Bu sürecin 5 yılda ancak %2 enflasyon seviyesine gelirse oradaki faiz seviyesine geleceğini ben öngörüyorum. 5 yıldan önce bir normalleşme beklemiyorum. Bu normalleşme adımlarının 2024'ten sonra 2025 yılı içerisinde başlayacağını düşünüyorum. 2025'te başlayıp kademeli kademeli azalacağı için faizler ya da öyle bir süreç olacağı için ancak bunun 5 yılda tamamlanabileceğini düşünüyorum. Bu arada global bir kriz çıkmazsa, enflasyon tekrar arttırıcı başka etkenler çıkmazsa, bir felaket oluşmazsa, uzaylılar işgal etmezse gibi birçok faktör var tabii dikkat etmemiz gereken. Evet, kur korumalı mevduatta geçen hafta da azalma devam etti. İlk kez KKM düşüşü 4 hafta üst üste devam etti. Bu bir önemli veriydi. Bunu da şey yapmak istiyorum. Yine Avrupa Merkez Bankası Başkanı Philip Lane enflasyon konusunda endişelerini tekrar dile getirmiş ve enflasyonda düşüşün pek görülmediğini, yüksek enflasyonla yaşamaya devam edeceğimizi tekrar vurgulamış. Bunları da ayrıca belirtmek istedim. Şimdilik bu kadar. Borsaya dikkat ediyoruz. 8400'ün üstünde kalıcı olarak kalıyor mu ona bakıyoruz. 8400'ü geçtikten sonraki hedefleri ayrıca belirtiriz, konuşuruz. İşlem hacmine dikkat ediyoruz. Bu arada 8400 daha önce görmüş. Tekrar görecek. Çok kolay 8400'ü geçmeyebilir. Geçerse ne ala ama geçmeyebilir. Bu gayet normal. Tekrar 8400'den geri gelip bir daha deneyebilir. İkiz tepe de olabilir. Bir daha hiç geçmeyebilir de. Lütfen tetikte olalım. Hani ben işte kağıt bazında bazı beklentisi yüksek hisseler var. Onları satın demiyorum ama yine de tedirgin olmakta fayda var. Yani her an her şey olabilir Türkiye'de. Özellikle finansal piyasalar enflasyonun bu kadar yüksek seyrettiği ve ona koşut olarak faizlerin de ekonomi yönetimi tarafından çok cesur bir şekilde yükseltildiği Bir nebze TL'nin istikrara kavuşturulduğu bir dönemde yüksek faiz seviyesinde borsanın bu sıkılaştırmadan olumsuz etkilenmesi beklenmelidir. Normalde budur yani. Tabii enflasyon etkisi henüz fiyatlara yansımadığını düşündüğü için yatırımcılar borsaya akın ediyor ve başka enstrümanları olmadığı için akın ediyor. Ama zaman içerisinde bu para çekildikçe işte yüksek mevduat faizleriyle ve diğer enstrümanlarla borsadaki likidite bolluğu azalacaktır ve borsadaki endeksi etkileyen o para girişi olumsuz olabilir. Bu yüzden temkinli olmakta fayda var. Bu ara tetikleyen yabancı yatırımcılar. Yabancı yatırımcılar bu roadshow'larla, yurt dışına gidip yapılan roadshow, işte ziyaretler, konuşmalar, konferanslarla biraz pozitif etkilendi. İşte malum Orta Doğu'dan da bazı doğrudan yatırımlar bekleniyor. Onlar da piyasaya bir moral, motivasyon katkısında bulunabilir. Bunlar endeksi olumlu etkileyebilecek şeyler ama genelde sıkı para politikası uygulandığında o borsalar olumsuz etkilenir. Yani bu bir kuraldır, yani dünyada geçerli bir kuraldır. Bu yüzden temkinli olmakta fayda var. 8400 ve sonrasındaki 9100, 9800, 10.000 gibi rakamlara çok temkinli yaklaşmakta fayda var. Ama beklenti var mı? Var. 11.000 bekleyenler var, 12.000 bekleyenler var. Yani endekste çeşitli hedefler veren uzmanlar, yatırım uzmanları var. Birçok yerde okuyorum. 11.000, 12.000, hatta yerli bankalardan hedef verenler var. Bu açıdan da bakınca her yönüyle dengeli gitmekte fayda var. Ben öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Yorum yapmaktan, soru sormaktan çekinmeyin. Biraz kanalımı aktif hale getirmek istiyorum. Bana bu yönüyle de destek verirseniz çok memnun olurum. Hepinize teşekkürler. Bol kazançlar.